Hepinize merhaba arkadaşlar. Karaduman Vlog TV kanalıma hoş geldiniz. Aynı zamanda evime de hoş geldiniz arkadaşlar. Bu da bizim şahımız, padişahımız. Şöyle arkadaşlar. Bu balığı geçen bölümde yakalamıştım. Hemen şurada birazdan bu balığı nasıl tuttuğumuzu kısa yine bir görüntüsünü sizlerle paylaşacağım. Kısa da olsa bir vereyim size. Sizi onunla baş başa bırakayım. Ondan sonra yine balığımızı pişirmeye geçeceğiz. Tabii pişirmeden önce bunu marine edeceğiz. Şimdi bu arada bakıyor yere kan damladı mı diye de bir tane damladı neyse. <laughs> Bu arada balığı burada pişirmek ve videoyu çekmek için de İçişleri Bakanımızdan, sevgili eşimden onayımızı aldık. <laughs> Evet, evet. Şimdi biz bu balığı, hadi o zaman siz bunu nasıl yakaladığımızın görüntülerini izlerken biz de buna başlayalım marine etmeye. Evet, o Cennet Hanım kahvelerimizi de hazırladı. Arkadaşlar kusura bakmayın yani bir kahve arası vereceğiz. Siz o görüntüleri izlerken o zaman biz bu kahveyi içtikten sonra yine tekrardan görüşelim. Hadi hadi, of of oğlum of, Allah be, işte sen busun ya aslanım be, çok güzel, harika harika harika, böyle böyle, of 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 of, hareketlere bakın arkadaşlar, işte bu ya. Oho, Allah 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 Allah, of of of, dur dur, nereye gidin, dur, sakin, hayır, dur, hayır, sakın taş altı yapma, hayır, haydi, başarırsın sen bunu, hadi, gel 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 gel, bana doğru geliyorsun işte, çok güzel, hayır, kalamayı kapatmam lazım arkadaşlar. Allah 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 Allah, hayır, Uhu! Uhu! İşte bu ya, işte bu, aslanım benim ya. Devam devam arkadaşlar, devam. Çok güzelsin be. Harikasın. Harikasın Joe. Sabırsızlanma Joe. Hemen hemen. Seni hemen atıyorum. Evet arkadaşlar. Balığımızı şimdi kahve arkasından sonra görmüş olduğunuz bu balığı hemen kesip doğrama işlemleri var. Arkasından da marine edeceğim. Balığımızı tabii şöyle söyleyeyim, fileto şeklinde ayıracağım. Önce balığın kafasını şöyle uygun yerine kesiyorum arkadaşlar. Derisini falan yüzeceğiz. Ya bu balığın kafası biraz sert arkadaşlar. Dolayısıyla bunu şey yapamayacağız yani pişirmek için kullanmayacağız onu, kediler. Dört bacaklı dostlarımızla paylaşacağız onu. Şimdi geçiyoruz balığı fileto etmeye arkadaşlar da fileto etmeden önce şuralarını bir şey yapacağız. Keseceğim.
Şöyle. Arkadaşlar bunu da biz şeye verelim. Kedilere verelim. <laughs> Kedilere verelim biz bunu. Diyeceksiniz balığın yarısı gitti ama maalesef öyle olmasın da. Dört bacaklı dostlarımızı da düşünmemiz lazım. Bunu da attık. Şimdi balığımızı fileto için hazırlanıyoruz. Ama şöyle kuyruğunu da keseyim şuradan. Allah. Evet. Bakalım biz bu işi yapabiliyor muyuz? Şimdi. Evet. Görmüş olduğunuz balığımız bu. Şöyle maydanoz bakın. Evet arkadaşlar, balığımız bu. Şimdi bunun şuradan derilerini alacağım arkadaşlar. Derisini de sıyıracağım. Şey yapalım. Hayatım bana yardımcı olabilir misin? Şunları bir boşaltalım. Şuraya koyalım da hani lavaboyu kirletmeyi. <laughs> Kamera arkasında bir facia yaşamamak için buraya şimdi şeyi koyalım ki burası kirlenmesin, değil mi? Yok yok, eşim anlayışlıdır ya, bana yardımcı oluyor sağ olsun. Özellikle bu YouTube kanalını ben kurarken bana çok büyük destekleri oldu. Şimdi nereden nasıl destek oldu diyeceksiniz. Bu işin arka planda arkadaşlar çok meşakkatli olduğu yerler var. Dolayısıyla tanıtımda olsun, diğer sosyal mecralarda olsun paylaşarak bana yardımcı oldu. Tabii şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biz pişirme uzmanı olmadığımız için bunlar da işte yavaş yavaş öğreniyoruz. Zaten şöyle gördüğünüz üzere kendisi geliyor. Şurayı alacağız. Şimdi şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Sesi duyuyorsunuz. Balık şey yani. Hani aklınıza ne geldiğini tahmin edebiliyorum. Keçilerin derisini yüzdüğümüz gibi alıyoruz. Evet, benim balıkla mücadele. İşte olay bu. Şu deriyi görüyor musunuz arkadaşlar? Yani kalın.
Bu balık da ne çekti be. <laughs> Ne çekti?
Evet, tabi şu gördüğünüz kısmı telef etmeyeceğim. Onu hemen keseceğiz şöyle.
Dört bacaklıya mı iki bacaklıya mı?
Burası iki bacaklı yer. Onlar da artık kusura bakmasın. Onların hakkını ben ayırdım zaten. Balığın içini ve şeyini onlara ayırdım. Burası böyle pişecek arkadaşlar.
Onu soymana gerek yok bence.
Yok, yok, orayı soymayacağım. Şimdi bunu şuradan önce bir ortadan kesiyorum. Tam ortada.
Şu somon yağı gibi bu arada.
Tabii balığın en lezzetli kısmı burası. Balığın vitamini tamamen burada. Yani bu çok önemli bir şey. Şimdi şöyle bir koyalım.
Bunu soslayabiliriz doğrasaydık.
Dur, doğrayacağım. Şeyleri bir bitireyim de. Şöyle. Şurayı da dört bacaklı dostlarım alalım.
Yalnız bu <laughs> balığın ismi Joe'ydu değil mi? <laughs>
Güzelsin be. Harikasın. Harikasın Joe. Sabırsızlanma Joe. Hemen hemen. <laughs> Ya balığı yakalarken arkadaşlar ne dediğimizi bilmiyoruz. İnan o heyecanla var ya. Yani o kadar heyecanlı oluyoruz ki. <laughs> Joe da diyoruz, hepsini diyoruz.
Ay ben izlerken dedim ki hadi Joe hadi. Ulan dedim ne diyor bu Joe falan.
<laughs> Şimdi burası da kan arkadaşlar. Onu yıkayacağım. Etin lezzetini bozmaması lazım. Bize lazım olan kırmızı eti. Kanını yıkadık. Efendim?
Kurulayalım mı?
Yok yok. Şuraya derisini şöyle alıvereceğim.
Nasıl sence?
Olay bu. Joe diyoruz, işte Michael diyoruz. <laughs>
Mike.
Aslanım diyoruz, gel oğlum diyoruz. Yani siz de daha önceki balığı yakaladığım videolarda mutlaka görmüşsünüzdür. Ya ne diyor bu adam falan. İşte öyle yani, biz balığı yakaladığımız zaman olay bu.
Sen yeter ki yakala ya. Biz yiyoruz. Hiç problem.
Ben yakalıyorum, temizliyorum. Yani ama bunu yapmayı seviyorum arkadaşlar. Eşim normalde ben yapayım diyor da ben seviyorum bunu yapmayı ya. Şimdi bak burada kılçığı kaldı demiştim az önce size. Filoto yaparken bir tarafında kalıyor.
Ben bir kere seninle gittim. Herhalde gitmemeye bir daha tövbe ettim.
Evet.
Kayalıklardan falan.
Şimdi bu kısmı şöyle. Gitti balığın yarısı demeyin. Of, nar gibi çıktı be. Bu kaburgaların arası arkadaşlar lezzetli oluyor. Bunu telef etmeyeceğiz. Bunu da değerlendireceğiz. Şöyle onu da koyduk. İşte balığın vitamini bu arkadaşlar. Ya bazı kişiler bu balığın burasını alıyor, atıyorlar. Lezzeti bozar diyorlar. Evet, bu kısım lezzetli olmuyor arkadaşlar. Yani lezzeti biraz acımsırak bir şey oluyor ama balığın bütün vitamini de burada gizli. Hatta arkadaşlar ben size şöyle bunu alayım.
Etten ayrı. Şöyle. Şöyle. Buradan daha net gösterebilirim. Bu saf et şu anda. Temizlediğimiz balıkları şöyle küçük değil de lokmalık doğruyorum. Lokmalık yapacağım ya. Şöyle.
Küçük daha güzel olur.
Şöyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu balık kırmızı etli. Ben size ondan bahsetmedim aslında. Videoya geçmeden önce ben hani balığın biraz özelliğini anlatacaktım. Yani bu balığımız yazılı orkinos arkadaşlar. Orkinos balığı. Kırmızı etli oluyor arkadaşlar. O yüzden bu kırmızı etli balıklardan da bildiğimiz saç kavurma da yapılıyor yani, bilginiz olsun.
Gerçekten mi?
Aynen.
Bir dahaki sefere.
Bir dahaki sefere inşallah
Bu demek oluyor ki sen çok izleyerek balık tutuyorsun.
hiç sorun değil. Bir dahaki sefere inşallah bunun saç kavurmasını da yapacağız arkadaşlar. Sizlerle onu da paylaşacağım. Arkadaşlar Instagram'dan DM'den bazen yazıyor arkadaşlar. Bu arada Instagram hesabımdan da beni takip etmeyi unutmayın. Zaman zaman orada da canlı yayınlara geçeceğiz. Karaduman Vlog TV'yi mutlaka takip edin. Hemen şurada yazıyor. Instagram hesabımızdan. Instagram'dan DM'den ulaşıyorlar arkadaşlar. Ya işte abi sen balık mı tutuyorsun, pişiriyor mu, ne yapıyorsun, <laughs> yemek programı mı falan böyle sorular soruluyor. Arkadaşlar ben sadece balık tutma kanalı olarak değil de yani biraz yelpazeyi geniş tutmak istedim. Çünkü şu an biz başlangıç seviyesindeyiz YouTube'da. Sizlerin de destekleriyle inşallah daha iyi ileri, yani yukarı seviyelere çıkacağımıza inanıyorum. Gelen yorumlar olsun, gerek izlenme metriklerimiz olsun, gayet iyi gidiyor. Allah bozmasın, nazar değmesin diyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum o konuda da ayrıyeten. Zaten her videomda en çok size teşekkür ediyorum. Siz varsanız ki biz varız. Yani biz videoyu çekiyoruz ama önemli olan izleyici kitlesini videoda tutabilmek arkadaşlar. Yapmış olduğumuz içeriklerle olsun gerek. Ama dediğim gibi bu YouTube kanalını oluşturmasından tutun da bu arka planda bana en büyük destekçim, her zaman da dediğim gibi her erkeğin arkasında başarılı bir eşi olması lazım <laughs> diyoruz. Böyle yapıyor. Ha tabii kamera arkasında da bu <laughs> kameranın arkasında da kızım da diyor ki ben yok muyum, ben yok. O da var arkadaşlar. Yine videonun sonunda yukarıdaki bildirimlere bırakıyorum. Şepit de eşim olsun gerek kızımın payı çok büyük. Kızım çok güzel şepit yaptı. Onun da videosunu hemen videonun sonunda koyuyorum. İsterseniz ona da bakabilirsiniz.
Şimdi bunu arkadaşlar
Bence bu videolarda samimi olmak çok önemli diye düşünüyorum.
ya tabii canım şimdi aynen yani biz şu anda normal kameraların önünde konuştuğumuz gibi değil de böyle normal bir günmüş gibi.
Yapmacık değil.
Yani bizim bizi bilenler biliyor. Yaşantı şeklimiz de böyle yani. Biraz eğlenceliyiz yani. Ne derler onlar? Mutlu bir aileyiz Allah'a şükür. Ya bunu ben kedilere vereceğim ya. <laughs> Kedilere vermek istiyorum. Bunu kedilere vereceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi bu kırmızı balık. Bununla bir ara inşallah
Aa, videomuz var.
kavurma yapacağız.
Saat 8'de şeyimiz var.
Aha, akut var değil mi? Arkadaşlar şimdi biz bu videoyu çekiyoruz da hemen videonun arkasından buradan bir videonun arkasına geçmeden önce hemen bir sosyal mesaj verelim. Eşimle birlikte, daha doğrusu eşimin fikri, benim de daha önce böyle bir düşüncem vardı. Alanya'da şey var. Akut'un toplantısı var. Tabii ki pandemiden dolayı bir araya gelemeyeceğiz. Şey var. Ne derler ona? Uzaktan Zoom. Zoom'la birlikte Alanya genelinde şey var. Akut'un toplantısı var. Akut'a katıldık. Yani Türkiye'nin neresinde herhangi bir deprem veyahut da doğal afet olduğu zaman onunla, Allah'ım yaşatmasın aynı.
Allah'ım yaşatmasın.
Onunla ilgili bilgilendirme verecekler bize. İnşallah öyle bir afet görmeyiz ama her an öyle bir afet görecekmişiz gibi de ona hazırlık yapıyoruz. Yani onun eğitimlerine katılıyoruz. Kusura bakmayın, acele ettiğim biraz da ondan, hızlı hızlı konuştuğuma bakmayın. Şimdi balığımızı marine ediyoruz arkadaşlar. Şöyle malzemelerimizi alıyorum.
Aslında acele etmek değil de hani heyecan.
Tabii.
Çünkü uzun zamandan beri hayalimdi. Hani bir insana el uzatmak, yani ona yardım eli uzatmak çok önemli bence.
Aynen öyle. Tabii.
Art niyetli olmamak.
Kesinlikle.
Ondan dolayı kafama koyduğumu yapıyorum.
Kesinlikle. Aynen.
Yani.
Aynen. Şöyle arkadaşlar tuzumuzu atıyorum. Tamam mı? Bolluk atıyorum. Dur.
Kim o?
Şey yapacağız. Hayır hayır. Onu şurada yapacağız.
Buna yağla mı yapacağız?
Bir dakika. Onu unuttum. Tuzu attık da. Esas olayı şurada yapacağız. Dök onu da. Hepsini dök.
Dök. Yeter.
Biraz daha tuz atın.
30 fazla gider mi? Fazla gider bence.
Yok yok yok. Arkadaşlar size ben esas bir şey daha söylemeyi unuttum. Balığımızı dikkat ettiyseniz şey yapmadım. Tatlı suyla yıkamadım. Çünkü ben balığı tuttuğum zaman tuttuğum yerde temizliyorum. Güzelce tuzlu suyla temizliyorum. Bunlar kırmızı etli balıklar olduğu için temizliği yaptıktan sonra arkadaşlar Eve geldiğim zaman direkt streçe sarıyorum, buzluğuma atıyorum. İstediğim zaman, dilediğim zaman yiyebiliyorum. Sonuçta bunlar kırmızı etli, biraz daha dinlenmiş olduk. Yani dinlendikten sonra yememiz daha mantıklı oluyor. Şimdi hemen buna tuz attık, kimyon attık. Dağda topladığımız kekiği attık. Ben yine bunun <laughs> kapağını
Ya yine kırdın.
hayır hayır kırmadım. Kapağını şey yapmayı unutmuşum. Çıkarmayı unutmuşum.
Dördüncü karabiberdik.
Aynen.
Karabiberciler senin sayende zengin oldu.
Ya işte. Aynen öyle. Şimdi bolluk karabiber, kimyon, tuz.
Çok bol olmasın bence.
Yok yok yok, o yemez zaten şimdi.
Bizi yemesin diye yapıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Evet. Arkadaşlar bu da her videomda söylediğim gibi Gazipaşa'mızın daki bahçemizden doğal zeytinyağımız böyle görüyorsunuz. Doğal zeytinyağımız. Biz yemeklerimizde her şeyde bu zeytinyağını kullanıyoruz. O yüzden buyurun.
Bir şey sorabilir miyim? Balıkla ayran yenir mi?
Vallahi balıkla ayranı bilmiyorum da <laughs> balığın yanında helva gider. Balık helva ile
Öldüğünü
Ya.
öldüğünü anlayacak.
anlaması için.
<laughs> Helva yemesek
Neyse. Evet.
Öldüğünü anlamaz.
can canlı <laughs> duracak.
Aynen. Helva.
Ben ne yaptım biliyor musun?
Oldu bence.
Şimdi böyle hazır.
Balığı yedim. Sonra helva yemedim. Midemde balık oldu.
<laughs> Şimdi bunu güzelce şöyle arkadaşlar.
Şunu da hazırladım. Kapatacağız.
Aynen dinlenmesi için bırakacağız. Oh oh.
Bir saat yeter mi? Yeter bence. Yeter mi sence?
Oh oh oh.
Bir saat.
He?
Yeter mi? Bir saat.
Yeter yeter ya. Biz toplantıya gireriz. Toplantıdan sonra pişiririz ya. Olmasa öyle yaparız.
Çok heyecanlanıyorum <laughs> toplantıda.
Saat kaç oldu bu arada?
Bilmiyorum.
18-15.
Aynen. Bu bir saat, en az bir saat dinlenmesi lazım. Normalde 2-3 saat dinlendiririz de. Balık zaten önceden dinlenmiş olduğu için biz sadece sosu emmesini bekleyeceğiz.
Az bekmek üzere.
Buradan aynen. Buradan bizi izleyenlere kesinlikle tavsiyemdir. Bu tarz toplantılara ve derneklere, şeylere mutlaka katılsınlar. Neyin ne zaman olacağını bilemiyoruz arkadaşlar. Yani doğal afettir, depremdir, Allah göstermesin. O an onlar olduğu zaman bilinçsizce kurtarma şeyleri olmasın yani vatandaşlarımızdan. O yüzden Türkiye'mizin her yerinde bununla ilgili zaten toplantılar oluyor. Bizler de şimdi o toplantıya gireceğiz. Bilgilenmek istiyoruz. Yani yarın bir gün başımıza bir iş geldiği zaman hemen müdahalemizi yapabilelim. O zaman evet.
Ben şu bilgiyi de vereyim. <clears throat> Örnek veriyorum, akıt toplantısını yaptınız. Allah korusun bir yerde deprem oldu ve siz oraya görevli olarak gittiniz. Ben özel bir bankada çalışıyorum. Örnek veriyorum. Beni çağırdıkları zaman iş yeri sizin maaşınızı kesmiyor kesinlikle. İzninizden düşmüyor. Çünkü gönüllü olduğunuz için, oradan hiçbir beklentiniz olmadığı için iş yeri sizi göndermek zorunda oraya.
Yani
Onun için hani içimiz daha rahat ve ben uzun zamandan beri istiyordum zaten.
yanıma gel. Evet.
Öyle. İnşallah olacak.
Olur olur. Sıkıntı yok.
Seviyorum yeni şeyleri.
Dediğimiz gibi balığımızı şimdi dinlendireceğiz. Biz toplantıya geçiyoruz. Toplantıdan sonra yine aynı burada buluşacağız. Balığı pişireceğiz. Ondan sonra videomuza kapanış vereceğiz. O zaman biz toplantıya geçelim. Balığımız dinlensin. Evet arkadaşlar, toplantımız bitti. Balıklarımız dinlendi. Gördüğünüz gibi yağını emdi. Şimdi bu balıklarımızı tavada pişireceğiz. Şimdi yağını koyacağım. Yine zeytinyağı koyuyorum ama arkadaşlar yağı az koyacağım. Çok koymayacağım. Zaten balık yağlı. Yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi biz bu balığı pişireceğiz burada ama inşallah tuttuğumuz yerde de arkasından balığı tuttuğumuz yerde de pişireceğiz. Doğal ortamda, odun ateşinde. Benim öyle hayallerim de var. Daha öncesinde zaten biz böyle şeyler yapıyorduk ama bunları dedim ya, bizim bu kanalı kurarken en büyük şeyimiz, hedefimiz yapmış olduğumuz işleri, yaşadıklarımızı kendimize hem hatıraya çevirmek hem de yaşadıklarımızı sizlerle paylaşmaktı. Şimdilik biz bunu İçişleri Bakanımız Cennet Hanım'dan izin aldık. Evde pişiriyoruz. Bir dahaki sefere onlarla birlikte balık meralarımızda pişireceğiz. <laughs> Pikniğe gideceğiz. Hepsi seviniyor. Evet arkadaşlar, şimdi balıklarımızı hızlı bir şekilde tavaya koyuyoruz. Dediğim gibi fazla yağ koymadık. Çünkü zaten balıklarımız yağ ile marine edildi. Derya kuzusu bunlar. Derya kuzusu arkadaşlar.
Tüp gitti.
Tüp bitti.
Tüp gitti.
<laughs> Tüp gitti. Ha, şey.
Fırıldattı. <laughs>
Arkadaşlar normalde biz balığı balkonda pişiriyoruz da dediğim gibi dışarısı biraz soğuktu. O yüzden artık mutfağı temizleyeceğiz beraber dermişim. <laughs> Balıkları pişirmek benden, temizlik Cennet Hanım'dan. Şöyle bunları kızartalım. Nar gibi kızardı arkadaşlar.
Ben de bir yandan salataları yapayım.
Aynen. Bu neydi hayatım? Bunu yine köyden mi topladıydık? Galiba doğal değil mi? Adı neydi onun?
Bu gelin yemiş arkadaşlar.
Heh.
Bu 23 Nisanlarda sarı papatya var ya, şu dizip boynumuza kolye gibi taktığımız.
Aa, papatya bu mu?
Evet bu.
Ha.
Ama bu daha tomurcaklanmadı. Bu tazesi ekinlerin arasında genelde oluyor. Babamların oraya gittiğim zaman en çok topladığım şeydir. Çok faydalı, damarlara çok faydalıdır bu.
Ondan dolayı evet, salatası çok güzel oluyor ve çok faydalı.
Salatası da güzel oluyor.
Bir de dağlarda bulunabilecek bir şey yani ekin aralarında, bahçelerde.
Evet.
Hani tohumdan biten bir şey değil. Çiçeği olduğu zaman birazcık acı oluyor. Ama çiçeği olmadan yaparsan,
Şey mi, çiçek olmadan mı topluyoruz bunu?
evet, çiçeği olmadan topluyoruz.
He.
Ama çok faydalı.
Evet arkadaşlar, ikinci turumuzu attık tavamıza. Şimdi bunu da kızartıyoruz. Ondan sonra videoyu yavaşça kapatmaya gideceğiz. Salatamızı da eşim yapıyor şu anda. Güzel yapar salatayı.
Senin kadar değil. <laughs>
<laughs> Ya açıkçası sizle şunu da paylaşayım arkadaşlar. Evdeki etle alakalı beyaz et, kırmızı et fark etmiyor. Et geçen her şeyi genelde ben yapmak istiyorum. Seviyorum çünkü yapmasını. Salatayı da <laughs> o <laughs> sofrayı hazırlıyor.
Benim de işime geliyor tabii. <laughs> Canım.
Ya işte biz böyleyiz arkadaşlar. Ya günü neşeli bir şekilde geçiriyoruz. Salatayı da ben yaparım. Salatanın sosunu da ben ayarlarım. Yine ona da kekiğini, nanemizi dağda yetiştirdiğimiz kendi nanelerimiz, balkonumuzda yetiştirdiğimiz kendi nanelerimizle olsun. Gerekse içerisine limonumuz, şeyimiz. Yani arkadaşlar lezzet olayı belki de ben çok güzel yapmıyorum ama el lezzeti dediğimiz olay, yani elimizin lezzeti hazırladığımız ürüne geçiriyoruz. Yani yemek olsun, salata olsun, elimizin lezzetini ona geçirebiliyoruz. Ya bunu da kendimi övmek istemiyorum ama el lezzetimin olduğunu çok kişi söyler. Bir de sizler
En çok da ben söylüyorum. Neden acaba?
neden acaba ya?
<laughs> İşime geliyor çünkü.
Tabii sen çok uyanıksın.
Aa, olur mu öyle şey?
<laughs> Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi bizler böyle şey yapıyoruz. Kanalımıza abone olarak bizlere destek verin. Bizleri büyütmeye çalışın arkadaşlar. Daha biz yolun çok başındayız. Eşim de bana yardımcı oluyor sağ olsun, böyle videolarımda bazen o da katılıyor. Kamera arkasında sevgili kızım bir tanecik bıcırığım benim. O da bize kameraman olarak destek veriyor. Yani sizlerden ricam, kanalıma hiçbir zaman hani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İzledikten sonra abone tuşlarına basarsanız çok sevinirim. Bir de arkadaşlar bizlerin böyle daha güzel içerikler sunabilmemiz için sizlere eksik taraflarımızı yorumlarınızda belirtirseniz eksimizi artımızı, bunu ayrıyeten çok seviniriz. Yani kendimize bir yol haritası belirlemek istiyoruz. Yani biz aslında doğal olmak istiyoruz bu şekilde tabii ki de ama sizlerin de ayrıyeten istediğiniz bir şeyler olursa onların da videosunu çekeriz. Yani benim daha ilerleyen zamanlarda çok daha güzel projelerim var. Onları şimdi burada söylersem sürprizi kaçar. Sürpriz olsun. Dediğim gibi bizler nasıl bir içerik Hazırlamamız gerektiğinde sizler de isteklerinizi yorumlarınızda belirtin. Ona göre bir video çekeriz. Çok konuştum ya. Kanalıma abone olun arkadaşlar ya. Başka ne diyeyim?
Ne konuştun be?
Biz YouTube'da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İlerleyebilmek için abonenin olunması lazım. Yani bu abone mevzusu arkadaşlar, onu da anlatayım. Herhangi bir mükellefiyeti size yüklemiyor arkadaşlar. Yani kanalımıza abone olduğunuz zaman sadece ve sadece bize destek olmuş oluyorsunuz. Şöyle düşünün, birçok hepimizde sosyal medya araçları var. Yani Facebook'tur, Instagram'dır. İşte benim de Instagram'ım var mesela. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Herkes birbirini takip ediyor. YouTube'da da bizleri takip edebilmeniz için abone butonunu tıklamanız gerekiyor. Bizi takip etmeniz gerekiyor. Eğer ki daha ilerleyen zamanlarda sizler için hazırladığımız içeriklerimizi beğendiyseniz sizlere bildirim gelebilmesi için abone olmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bakın bakalım hangisi daha güzel diyormuşum. Ben balığı pişirdim, salatayı o pişirdi. Arkadaşlar yorumlarınızda mutlaka belirtin. Salata mı daha güzel, balık mı daha güzel? Tercihi size bırakıyorum. Lezzetini soracak olursanız balığım güzel.
Diyorsun bayanışması mı diyorsun? Tabii ki de salata. <laughs>
Arkadaşlar evet, salata mı yoksa balık mı? Onu yorumlarınızda siz söyleyin. Bu arada evet.
O zaman şöyle diyeyim. Balık kilo aldırır, bu zayıflatır.
<laughs>
Haberiniz olsun.
Evet.
<laughs>
Bugün güzel bir günü daha kapatmanın mutluluğu içerisindeyiz arkadaşlar. Ekstra mutluyuz. Hem akıt toplantısına katıldık, hem balığımızı pişirdik. Yaşadığımız bu güzel bir günü anıya çevirerek sizlerle bu günümüzü paylaşmanın mutluluğu içerisindeyiz. Dediğim gibi bugün güzel bir gün geçirdik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşlarına tıklamayı unutmayınız. Beğendiyseniz beğeni, beğenmediyseniz beğenmedi tuşları, beğenmedi tuşları, beğendi. <laughs> Her neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Kesinlikle biz zaten yerken paylaşmayacağız.
Evet.
Sadece bu balığı denizde tuttuğumuzu bir de nasıl yaptığımızı sizlerle paylaşmak istedik.
Yemek isteyenlerle de paylaşabiliriz her zaman.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.